Günaydın. Sabah sabah saçma sapan bir yurt içi kargoya gitme durumu olduğundan dolayı oraya gidiyorum. İstatistik arasındayız.
Yeah.
Şimdi kütüphaneye yer bakmaya yer bakmaya gidiyoruz.
Yer bulacağız. İnşallah.
Şerefsizler e, final haftasında her yeri kapıyorlar.
Final mi?
Final ay.
<laughs> Final.
<laughs> Onu da kapıyorlar. Sınav haftası diyecektim direkt de.
Basmamışız bir de duruyoruz mal mal.
Aa, üşüyorum. Hava çok soğuk.
O kadar değil.
Elim buz gibi. O kadar değil diyorsun.
Ama benim ellerim hep soğuk, bunu biliyorsun.
Evet.
Ellerimi ısıtmak ister misin?
Değerim de bir eksi P. Pi değerim ise pi de bana neyi veriyor?
Merhaba. Ders çalışma vlogu. Oda bulamadık. Gülşen nerede? Buradayım. Oda bulamayıp C D odasına geldik. İnsanları rahatsız ederek, burada konuşarak ders çalışıyoruz. Aylin çok güzel anlatıyor istatistiği. Yani şu an benim beynim
Aylin çok güzel olmuşsun ya.
bayağı çok güzel. Soğuktan donuyorum.
Aa, benim de omuzlarım ağrıyor.
Dün dün Gülşencimle Gülşen <laughs> dün Gülşencimle spor yaptık.
Yes.
Her yerim ağrıyor.
Omuzlarım ağrıyor. Masaj yapayım. Bu da masörümüz.
Çalış köle. Çalış ki aynı bunu diyecektim ya. Günaydın. Harika bir gün. Ee, sinema salonunda
Sabahın ilk seansında. <laughs>
<laughs> tekiz.
Kapattık aslında, tek değil.
<laughs> Ben tüm koltukları satın aldım. <laughs> Sizce nasıldı?
Ben beğendim. Yani normalde izlemeyeceğim bir tarzda film diye düşünüyordum ama güzelmiş, ben beğendim.
Ben böyle harika filmler seçerim.
İyi ki introda, introya girmedik ve buradayız. <laughs>
Ya. Evet, şimdi yine giriyoruz. Başladı mı? Başlamamış.
Erdal Beşikçioğlu değil mi? Dur. Kanka fotoğraf çek burada. Çek burada fotoğraf çek.
Ne? Ben çok mutsuzum.
Sonu çok çarpıcı, çok üzüldüm.
Çok üzüldüm kadına ya.
Gerçekten.
Merhaba, yemek vlog, yemek vlog. Biz Gülşen'le diyette olduğumuz için.
Yeter artık. Korktum. Biz zayıflamaya çalışırken içimizdeki şeytanlar.
Koydu.
Şu ikisi ikimizdeki şeytan.
Ben ne yaptım lan?
Şimdi istatistik sınavından çıktık. Güzel geçti. yüz alacağım.
Deme öyle, nazar da ya.
Sus lan. Bay bay. Finally metro. Büs. <laughs> Gelsenize. Yoruyor bunlar beni.
Ben senin yanındayım bak, ben yormuyorum.
Bu yormuyor.
Onlar yoruyor.
Her daim yanımdayım.
Kendimi taşıtıyorum.
Mal arabası mal. <laughs> Ay ne kadar komik bir arkadaşım var. <laughs> Hava çok güzel ama hayat güzel değil. Ay bye. Hello. Harika bir sabahtan merhaba arkadaşlar. Aylin yine çok mutlu. <laughs> Arkadaşlar geberiyorum. Harika bir sabah. Allah'ım çok heyecanlıyım. Genel İngilizce sınavına giriyorum. Aa, ilk defa böyle bir oda görüyorum. Buraya mı giriyoruz biz?
Aa, burası işletme fakültesi.
Buraya mı giriyoruz lan? Oha çok güzelmiş. Ay çok beğendim. Ay bayıldım.
Ha, burası işletme fakültesi.
Kanka biz burada takılalım bundan sonra lütfen. <laughs> Benim normalde hep bileğimde olur. İki gündür bileğimde şu bileğini kapama o kadar boşuna sekiz yüz, ay üç yüz lira verdik. Değil kapa değil, aç aç. Ha, işte kapama diyorum. üç yüz lira verdik. Göster bak. üç yüz lirayı göster. Bileğinde üç yüz lira taşıyor. Göremiyorum da. Oo, video kapalı boz. Ben çıkayım şöyle. Ya da gireyim mi? Arkadaşlar her like Aylin'i gülümsetme vaktinden. Ba ba. Oh fuck you. Ba La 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 sınav sonrası benim eşler.
Sınav sonrası vlog. Ey, harika geçti.
Üzgünüm, neden A A alamıyorum?
Yo, A A alıyorum.
A B alıyorum.
İşte geliyor kovboylar. Du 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 du.
Bunları gidecek YouTube'a atacak arkadaşlar.
Evet.
Hey. Günaydın. Saçım düz durmuyor. Halledeceğiz. İnşallah.
Arkadaşlar
İki beyin bir sınavı yapacağız. Evet, iki beyin birleşeceğiz. Yine nasıl? Güçlerimizi birleştireceğiz.
Yapamadım.
Bunu bile yapamıyoruz. Allah belanı versin. Nasıl bir birliktelik sağlayacağız?
Ama hiç olmazsa kanka bir iki üçün A B C bunu anlamışız, bunlar anlamadı ya ben.
Aynen onlar. Çünkü kızı, kızı hep kapatıp duruyorum. Bir el sallayamadı kız. Kameralara merhaba de Melis. Açıktan çek.
Minik ayı.
Aylin video mu? Aylin evet video. Aylin böyle daha güzelsin.
Böyle mi durayım kanka?
Ağlarken mi?
Puanlama.
Daha yiyemedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak paketleme güzel.
Daha yiyemedik ama.
Beni mi çekiyorsun?
Paketlemeyi beğendim.
Hı hı.
Zehra yorumlar ama.
Ben yorumlarım kaç yıllık yiyiciyim. Mayonez falan böyle tuz, e, hatta şey kürdan bile koymuşlar.
Böyle koyayım.
Beğendim. Islak mendil, peçete dahi var. Patatesleri gerçekten güzel.
Kürdandan kolları var.
Pozitivizm e, tek geçerli veya doğru.
Sınavdan beklentileriniz neler? Kalmak. <laughs> Ee, mini pikniğimiz hakkında şeyleriniz neler?
Bize bakmıyor.
<laughs> Abi bu şey değil mi? Beynimin içi sosyoloji çalışırken <laughs> dans edenler şey. Ha.
Ben cenazedeyim.
Benim Spotify çalma listem mık mı?
Bu ne?
Saat kaç?
sekiz on sekiz.
İşaret dili sınavına gireceğiz. Hazırlanıyoruz.
Özlemek miydi?
Evet.
Çıktık sınavdan. Harika geçti. Keşke her her sınav keşke böyle geçse.
Hepimiz A A aldık.
A, A bir de yüzlü A.
Yüzde A A.
Yüzlü A. Yıldızlı A A.
Şey, arkadaş
İyi ki bitti.
hayırlı tezkereler.
<laughs> Allah'ım.
Darısı benim başıma.
Çok çok gergin bir sınavdı. Umarım B A falan alırım yani inşallah. Allah'ım lütfen.
İşte bitti. Harika.
Biz de bittik ama sınavlarımız bitti.
Sınav haftası nihayet bitti.
Uykumuz var.
Yorgunum. Çok yoruldum. Eve gidip uyuyacağım şimdi.
Bugün nasıldı? Bok gibi. <laughs>
Bugün yani bu sınav haftasının en kötü günü diyebiliriz. Genel İngilizcemden iyi mi geçti?
Uy
Genel İngilizceden iyi geçti benim ya herhalde.
Ben bilmiyorum. Ben uykusuzum abi. <laughs> Uyumak istiyorum zaten.
Emin değilim. Ay üstümü çok beğendim. Kırmızı kuzenimi. Bu mallar nerede? Abi hayatımda bunlar kadar yavaş bir ikili görmedim ya. Bıktım ya.
Biz karşıya geçtik. Buraya yürüdük. Daha yeni geliyorlar. Yoldalar da.
Allah'ım ya Rabbim, şarjım da az ve bu hafta biter. Görüşürüz. Vlogu Aylin'le kapatıyorum. Çünkü diğer iki gerizekalı hala gelecek.
İnşallah gelecekler.
Hala gelemediler. Neredeler? Oo.
Oo yani onlar gelene kadar. <laughs>
Bay bay yap. Bay bay yap.
Böyle ya.
Biz de bay bay. Bay bay. Yeter. <laughs>